Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda iyilik akımlarıyla tanıdığınız İbrahim Erhan var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi iyilik akımı diyoruz da sen baktığımda böyle girişimcilik konusunda böyle her şey yapıyorsun. İbrahim abi neler yapıyor gündelik hayatında?
Gündelik hayatımda ben aslında ticaretle uğraşıyorum. Asıl benim işim ticaret zaten. Güvenlik sistemleri kuran bir şirketim var. Şirketimle birlikte de aynı zamanda insanlara böyle motivasyon edecek her şeyi yapmaya çalışıyorum. Motive edici. Bu şekilde devam ediyorum.
Ben müziklerini de gördüm. Gitarım. Ne, neydi abi o şarkı?
Gitarımın bam teli çalar arabesk.
Aynen. <laughs> Bugün rap şarkılarını dinleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
İyi kötü birkaç tane link geldi. Aralarından beğendiklerimize on bin T L olarak belirledik. Beğenmediklerimiz de evine erken gitmeyecek. O şekilde ayarlayacağız.
Tamam. Ya beğendiğimiz bugün eve erken gidecek.
Bakalım.
Bugün on bin al eve erken git diyelim.
Aynen.
Beğendiğimizi.
Beğenmediklerimize biraz daha çalışmaları gerekecek. İlk şarkımız Para Dert adında bayağı üç dört kişilik bir şarkı.
Para severim, sonra sonra geri geleyim. Geri gel bebeğim istiyor beni de. İstiyorsun para bulmam yine menüde. Bunlara ver seni bırakamam geride. En pahalıyı getiririm basarım para dert. Bana yine dert oldu paraları serdim kenara yine verdi. Lolita bana mersi kafamda yine dertli aşkın gibi. Bebek hadi geldim bak son gelim.
Ben ilk arkadaşı beğendim abi yani açıkçası vibe olarak.
Bunlar para dert demiş yalnız. Bu de, para dert olan birine on bin lira verip eve erken göndermek de benim biraz mizacıma <laughs> ters. Paranın dert olmadığı, parayı seven insanlara ben hep eve erken gidiyorum. Parayı isteyenleri, kabul edenleri.
Aha.
Parayı dert olarak gören insanları, insanlar <laughs> yani psikolojik olarak bu arada şarkının güzelliğinden bahsetmiyorum.
Başta kaybetti.
Elim kese dursun, bekle getir resetin.
Farklı biri gibi.
Dökerim çöpe tree, koyarım çizik. Beklediğin gibi değil bu. Başka magazin, yedilik. Görmen demek bunu, tavrını düzelt. Asabi sekiz yüz sekiz aracı aynı wasabi. Triple trees, gözler ruby, uyku yok, we smoking trees.
Hangisini tercih ederdin?
Şu an yine ikincisi ama bu da bu da iyi yalnız.
Bu da iyi.
Evet.
Şari hazırlık istemez kayıt. Hmm. Beat nereye gitti ya? Neyse. Dinlemem de bahaneni, bebek gözüm parada. Tarzıma bak orada.
Geri gel bebeğim istiyor beni de. İstiyor geride. En pahalıyı getiririm basarım
Ben bu arkadaşı daha çok beğendim.
Değil mi?
para der. Bana yine dert oldu paraları serdim kenara yine verdi. Lolita bana mer.
Arkadaş şöyle bir şey demiş. Beat nereye gitti be? Ben de şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Bu şarkıyı kim söylüyor ya? <laughs>
<laughs> O tarz böyle TikTok'luk. Bunu aslında TikTok için düşünmüşler. Biliyorsun böyle önceden ses falan yapıyorlar.
Evet.
Ona göre hesap etmiş.
Evet evet.
Bu da
Yani TikTok'ta patlayabilir bu arada.
patlayabilir. Bu kısmı tabii bütçeye bağlı tabii.
Evet. Evet.
Ayarlarlarsa gider. Bu şarkı kenarda kalsın.
Patlıyor.
Aklımızda bulunsun abi.
Tamam. Bunu değerlendirelim.
Bence fena değil. İkinci şarkıya bakalım. Parnas dört dörtlük.
Oldum şimdi her şey dört dörtlük. Dört dörtlük, dört dörtlük, mavi kağıtlar hepsi de yüzlü. Kayıt alırken Dumanlar tütsün sıfırdan yüze. Başarmak mümkün dört dörtlük.
Benim çok erken bir yorum olacak ama nakarat daha iyi olabilirdi ya abi. Nakarat önemlidir biliyorsun şarkıda. Ve beat bana biraz klasik geldi açıkçası. Bilmiyorum.
Bana da çok standart geldi. Nakarat kısmı daha güzel olabilirdi.
Çünkü çok dört dörtlük dört dörtlük diyor ya. Ne bileyim daha iyi olabilirdi. Bana çok klasik geldi açıkçası yani. Bence abi evine gitmesin, biraz daha çalışsın mı?
Biraz daha çalışsın. Sadece ilgimi çeken oradaki on dokuz oldu. on dokuz arabanın plakası benim için çok önemli bir rakam on dokuz.
Harbi mi? Araba ilgili olunca tabii dikkat ediyorsun.
Evet. Direkt plakada benim doğum günüm on dokuz.
Harbi mi? <laughs>
Yılında doğduğum için on dokuzdan dolayı klip ilgimi çekti sadece.
Şimdi sıradaki şarkımız Hatıra adında.
Artık niye görmedim seni rüyamda bile. Şöyle güzel gözüm yazdım seni her satırıma. Bendeyken aklımda kalırdı bu bütün hatıra.
Güzel bir havası var mı? Değil mi?
Ben çok beğendim bunu.
Arabada bence çalarsın bunu ya. Koyarsın.
Çok iyi. Yalnız bu kimdi bu arkadaş?
Abi Hatıra, Arda Çapo. Nakarat şu ana kadar tek bir kişi söyledi sanırım. Bilmiyorum. Şu an
Yani aynı kişi mi bilmiyorum ama ses orada değişti ve burası çok iyi. Bak şu an orayı bir daha açarsan.
yok. Aha.
Güzel gözüm yazdım seni her satırıma.
Burası çok iyi.
Bendeyken aklımda kalırdı bu bütün hatıra. İmkansızlıktan her şeyle yazdık bak. Zamanda aldı zaten tutamazdık.
Şimdi nakarata güzel dedik ama kalan kısmı önemli.
Burayı güzel dedik. Evet, burada da bu arada ben şunu özellikle tavsiye edeceğim. Ben artık bu işi böyle iki, iki buçuk senedir böyle analiz yaptığım için mix max mastering çok söyleyemiyorum ama orayı yapamamışlar abi.
Evet.
Yani daha temiz olabilirmiş. Bak.
Daha temiz olabilir miydi?
Tabii bak burası düşünsene o mix mastering'inin temiz olduğunu burada.
Şimdi şarkının sonuna geldik de iki farklı kişi ama sesler bayağı benziyor.
Birbirine aynı makineyle yapılmış gibi.
Valla bayağı uyumlu olmuş bence yani. Kötü şarkı değil. Bence sağlam P R'lansa iyi bir dinleyiciye ulaşacağını ben düşünüyorum. iki bin yirmi birde çıkmış gerçi, bayağı olmuş da.
Evet.
Ne diyorsun abi, kenarda dursun yoksa evine
Bugün eve erken gitmesin, kenarda dursun. Ama beğendim ama.
daha da çalışsın abi?
Beğenmedim demiyorum.
Bence kötü değildi ya, güzeldi.
Evet, güzel.
Ama biraz daha çalışsın ya. Evine göndermeyelim abi.
Bugün gitmesin. Bugün biraz daha böyle kendini geliştirsin.
Evet. Lee Madi adında bir arkadaşımızın Berry Mood adında bir bakalım.
Peşimde lalini sıkacağım hepsini, yanımda ol bebek. Yapamam bul beni, içeriz blueberry. Seninle yükselip seninle düşlerim. Peşimde layimi sıkacağım hepsini. Çıkacağız göklere, yanımda ol bebek.
Yani çok da iyi de değil. on üzerinden bence dörtlük bir nakarat. Bilmiyorum. Böyle hissettim. Yorum bu şekilde.
Beş buçuk.
beş buçuk mu? Bakalım verse'e.
Seninle en tepeye bu gece Everest, yanımda ol bebek. Sil şu
Abi bence çok çalışmalı. on altı yaşında olabilir, bilmiyorum.
on yedi, on yedi, on altı, evet, tahmin ettiğim yaş benim de.
Biraz daha kendisini geliştirirse, daha sesi belki oturmamıştır, oturmamıştır büyük ihtimalle.
Evet, bir de müzik birazcık, evet, sesin de önüne geçmiş, o yüzden
Beat'in, arkadaki beat'in. Sesin de önüne geçmiş. Biraz daha geliştirse kendini bence olabilir.
çok başarılı olabilir.
Fazlacı ne kadar saat çalışmalı abi sence?
Önü açık olmalı. Bu en az sabah altı, akşam yedi buçuğa kadar çalışıp e, mesaisini tam doldurması lazım. Hani yedi buçuktan önce eve erken gidip hani iki yüz liraya falan kanıp eve erken gitmesin.
<laughs>
E, çünkü iki yüz lira yerine iki milyon kazanabilir eminim.
Evet. Şimdi sıradaki rapçi Baz Vay Vay adında.
Song is perfect.
Vay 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 vay. Vay senin haline. Vay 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 vay.
Mix mastering güzel, temiz olmuş, temiz geliyor.
Temiz olmuş.
Temiz. Klibi tarzını beğendim. Ses de güzel çıkıyor. Şu ana kadar ben olumsuz görmedim.
Şu an bir sorun yok.
Vay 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 vay.
Şimdi nakarata baktık. Tamamıyla önemli abi bir şarkı biliyorsun.
Evet.
Nakarat güzel. Umarım kalan kısmı sağlamdır diye umut ediyoruz. Bence nakarat güzel ya.
Nakarat burayı da direkt bu bölümünü başlasın ve oraya bir tane konu bulsun.
Vay vay değil mi böyle?
on beş saniyelik direkt uçar.
Hı hı.
Sonra şarkının tamamı insanlara güzel gelir. Zaten orada algısal olarak bu arada şöyle bir durum var.
Hı hı.
Çoğu insan bunu kaçırıyor. Şarkının bir bölümünü algısal olarak on beş saniyeliğini çok güzel olarak yansıtın. Geri kalanı zaten insanlara zaten güzel gelecektir. Bu arada bu bir sırdır. Bunu açıklıyorum bugün.
Hı hı.
Bakın çok önemli bir detay söylüyorum. Şarkının on beş saniyelik, yedi saniyelik bir bölümü patlasın. O şarkıdaki o ses tınısını yakalayan herkes şarkının tamamını sevmek zorunda.
Şu geldin hallere bak, gittim günden beri baby. Aranıyorsun, koyamadım yerime birini. Gözlerimden okunuyor bakışlarım mani. Artık bana ulaşman senin için zor
Ben Ben beğendim.
Kötü değil bence ya.
Burası da devamını da güzel. Sadece nakarat değil, devamı da güzel. Ben beğendim.
Ya bunu başka bir rapçi çıkarsa tamamen algı değil mi abi mesela?
Yani şöyle tamamen algı.
Bu şarkıyı Ezhel çıkarsa
Bu şarkıyı Ezhel çıkardığı zaman
insanlar Ezhel bakış açısıyla bakacaklarından dolayı ister istemez,
direkt bu şarkıyı bu şekliyle, bunun daha kötüsünde Ezhel söylesin, Türkiye yıkılır.
değil mi?
Net konuşuyorum.
Vay vay kısmı tam. Batuci nasıl hala?
Nasıl hala uyuyorsun onun yanında? Rahat edebilir misin peki ben olmasam? Hani beraberdik biz ölene kadar. Artık yolun yanında uyu kimse olmadan. Nasıl hala uyuyorsun onun yanında? Rahat
Ben cümleleri çok uzun buldum ya. Hani bir dinleyici mesela Ezhel'in abi şarkılarına baktığında biraz kısa ve öz yazar ya.
Hı hı.
Hani bu kardeşimiz biraz daha cümleleri uzun tutunca verse'leri beni uzaklaştırdı gibi. Yani sözler güzel ama sound, yani kulağa baktığımda abi biraz
Ben burada sözlerde biraz insanlar kendinden çok bir şey bulacağını düşünüyorum. Beraberken nasıl onu unuttuğunu falan. Burada çok anlam yüklü olarak görüyorum ben bunu.
hı hı.
Bir şeyleri anlatmaya çalışıp sonradan vurgu yapmasındaki stratejiyi de Olumlu buluyorum ve ben eve gitmesin ama sekiz değil de yedi verdim bu sefer.
Vokale. Hı hı. Harbi mi?
Evet.
Yani bir şarkı aşk da olmasa, ne bileyim paradan da bahsetsin, ne bileyim lüks yaşantıdan.
Hı.
Bir şarkı dinlediğinde çok uzun dinleyemiyorsam, kulağıma iyi gelmiyorsa ben söze çok önemsemiyorum abi. Bana daha çok böyle ne hissettirdiği önemli aslında. Benim de böyle bir bakış açım var.
Düştüm sana bir gecede, kayıp aklım yine nerede? Çıktık mekandan el ele, le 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 le. Düştüm sana bir gecede, kayıp aklım
Sesi çok tatlı değil mi ya?
Evet.
Değil mi? Böyle ince bir ses.
le le.
Gecelerden alıyorum ilhamı, tanıdığım iyi hep kötü insanı düşünmekten yoruldu bir yanım, eksik her gün bak bir yanım.
Bilmiyorum, böyle L L L kelimesini çok duyduk piyasada. Böyle şarkıları genelde tutuyor da arkadaşın böyle hem melodik yapması hem
Orasını güzel tutturmuş. Puanım hazır benim. Direkt yedi buçuk.
biraz daha dinleyelim abi istersen.
Tamam.
Çok var bahaneler, düştüm sana bir gecede.
Ha, diğer arkadaş mı söyledi ya, ben sesleri benzettim açıkçası, bilmiyorum.
Olur.
Kaçırdım.
Hastalık ama yok hiç reçete. Yıldızlar sen ben le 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 le.
Düştüm sana bir gecede, kayıp aklım yine nerede? Çıktık mekandan el ele, le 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 le. Düştüm sana bir
Baştaki arkadaş. O diğer arkadaş arada girdi.
Evet. Arada girdi. L L L bölümünü ben çok güzel melodik hale getirebilmiş. Ben olumlu görüyorum o melodik bölümünü.
Yani çok ototün de yok abi, doğal sesi büyük ihtimalle.
Özellikle L L L'yi. Evet. Aha.
Bir efekt falan çok olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, ben ses tonunu beğendim açıkçası ya. Bir bin izlenmesi var.
Ses tonu güzel.
Bunu başkası çıkarsa bir abartmıyorum. bir milyon belki çok abartı olabilir insanlara, bilmiyorum ama en az bir milyon.
Yo olur. Direkt bir milyon.
Biraz daha dinleyelim.
bir milyon.
gecede, kayıp aklım yine nerede? Çıktık mekandan el ele, le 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 le. Seni gördüm o an, kala kaldım öyle. Seni gördüm o an, baka kaldım öyle.
Abi ne diyorsun?
Yedi buçuk.
yedi buçuk mu? Ben sekiz veriyorum. sekize yakın veriyorum. Abi sence evine erken gitsin mi yoksa çalışsın mı?
Biraz daha çalışsın. Mesela bu, bu tarz müzik yapan insanlar böyle bir tane olay yedi sekiz saniyelik bile bir olay yakalasa aslında dediğim gibi bu tam bunlar patlayabilecek, gündem olabilecek tarzda sesler.
Hı hı.
Sadece keşfedilmemiş, ben o kadar. Tek keş-, sorunu keşfedilmemiş olması.
Ben üç seneye patlar diyorum. Benim öyle bir tahminim var.
Kesinlikle.
Yo millet, hard disk problemi yüzünden videoyu tam sonlandıramadık. Böyle bir sorun oluştu. Bir sonraki serimizde gerçekten sağlam, en sağlam şarkıları bekliyoruz. Bu videomuzu bizi tam böyle tatmin edecek şarkı çok bulamadık. Bana yardımcı olabilirsiniz. Yorumlara şarkınızı bırakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.